Merhaba, ben Şuayip Orhan Selçuk.
Merhaba, ben Yakup Demir. Bugün size e, E C Z sistem nedir ve nasıl kullanılır hakkında kısa, kısaca bir bilgi vereceğiz.
İlk olarak projenin amaçlarından başlayalım. Bizim bu E C Z sistemde e, biz neleri amaçlıyoruz? Biz öncelikle insan faktörünü en az seviyeye indirgemeye amaçlıyoruz. İlaca erişimi kolaylaştırmayı sağ- sağlamak istiyoruz. Reçete kullanımını tamamıyla kaldırmak istiyoruz. Yani bunda azımsanmayacak seviyede büyük oranlarda bir kağıt israfı var ve biz bunun önüne geçmek istiyoruz. Reçetesiz ilaçların ise tam olarak takibini sağlamayı hedefliyoruz.
Projenin gerçekleştirme kısmına geçelim. Ee, insan faktörü otomat teknolojilerinden yararlanarak en aza indirgemeyi hedefler. Otomatların sağlık kuruluşlarına kamu konumlandırılması ile ilaçların kolay, kolay, ilaçlara erişimi kolaylaştırmayı hedefler. Bu iki madde üzerinden ele alalım. Ee, gece vakti e, gece vakti mesela bir rahatsızlandık diyelim. E, acile gittik ya da bir hastaneye gittik. E, bu önemli değil. E, doktor bize bir ilaç yazdı. Doktorun yazdığı ilacı biz normalde nöbetçi eczaneden almamız lazım. Ama bu sistem ile e, bu, bu sistem ile direkt otomatlardan alabileceğiz. Üçüncü maddeye geçelim. Hekimlerin hastalarına yazdığı reçetelerin yeni kimlik kartlarına tanımlanmasıyla gereksiz kağıt kullanımının önüne geçmeyi hedefler. Bunu bankalar kullanmaya çok başladı. A T M'lerde işte makbuz istiyor musunuz, istemiyor musunuz diye soruyor. Ee, normalde reçetelerde de çok kağıt kullanılır. Doktor kağıt yazar, işte eczanelerde çok kullanılır. Bizim sistemimiz ile e, biz kağıt kullanımını azaltıp doğaya katkı sağlamayı hedefliyoruz. Son madde, kişi mobil uygulamalarından reçetesiz, reçetesiz ilaçları kendisine tanımlayarak otomatlardan temin edilir. Bu sayede reçetesiz satılan ilaçlar, ilaçların tam takibi sağlanır. E, normalde işte yanık kremi, göz damlası, böyle tarz ilaçlar eczanelerde satılır. E, ama nöbetçi eczaneler olmadığı zaman ya da çok uzak olduğu zaman bize biz bunlara ulaşamayız. Anlık sağlık sıkıntılarımız olabilir, farklı şeyler olabilir. E, otomatlardan kısa süre içinde bunu kendi reçetemizi oluşturup sanal reçete diyelim buna, hızlı bir şekilde alabiliriz.
E, otomat olayına daha derinlemesine girmek gerekirse bizim bu otomatlarda kullandığımız teknolojilerin başında aslında başında demeyelim direktman e, I O T teknolojilerinden yararlanarak bir tasarım sergilediğimizi söyleyelim. Bu I O T teknolojilerinden yararlanarak kendi sıcaklığını kontrol edebiliyor. Belli sıcaklık durumlarında e, örneğin e, fanlarını, soğutma sistemlerini çalışarak kendini soğutmaya alabilir. E, bu aynı zamanda uzaktan erişimle müdahale, müdahale edilebilir. E, zaten bu I O T'nin en büyük nimetlerinden bir tanesi.
Ve stok durumunun belli seviyenin altına düşmesi durumunda ise kendi ilacını temin edebilecek bir yetiye sahiptir bu. Ee, bununla ilgili nasıl yapabilir? Bizim aslında tedarikçilere sunduğumuz bir web arayüzümüz var ve bu web arayüzüne örneğin e, A numaralı A isimli firmaya deniyor ki e, falanca yerdeki hastanenizde e, beş numaralı otomatta sizin bu ilacınızın stoğu azalmıştır ve diyor ki ben bu numaralı ilaçtan şu kadarlık bir stokta adet istiyorum diyor. Ve bu web arayüzündeki tedarikçilerin personelleri bununla ilgili bir sipariş hazırlıyorlar ve otomatların doldurulması üzerine bir sevkiyat başlatıyorlar.
Tedarikçi arayüzümüzde de arkadaşımızın daha demin anlattığı benzer şeylerin web arayüzünde çıktığı karşılıktır. Web arayüzünden e, tedarikçiler otomatların stok durumuna erişebilir. Tedarikçiler işte otomatların sıcaklık durumunu görebilir. Bu tarz işlemleri web arayüzünde yapabiliriz. Mobil arayüzümüze geçelim. Mobil arayüzümüzde de e, hasta mesela bir reçetesi var. Aldı reçetesini otomattan. E, aldığı ilaçların işte hangi saatte kullanılacağı, ne zaman kullanılacağı bunların takibini yapılabilir. İlaç alma kısmına gelirsek de e, kimlik kartlarına tanımlı olan R F I D kartla direkt otomat üzerinden okutulabilir ya da e, mobil cihaz üzerinden Q R kodla, otomattaki Q R kodla direkt eşleşme işlemi olup direkt reçetesini buradan, reçetesindeki ilaçları buradan temin edebilir. Bu işlem böyle oluyor.
E, hekim arayüzümüze geldiğimiz zamansa hekim arayüzünde bizim tamamıyla görevimiz aslında bir adaptör görevi görmek. Tamamıyla hekimlerimiz için yeni bir arayüz oluşturmak değil. Zaten bunlarla ilgili devletimizin hazır olan sistemleri bulunmakta. Bizim buradaki görevimiz hasta geldiği zaman kimlik kartının okutularak e, bilgilerin otomatikman sisteme girilmesi, doktorumuzun, hekimimizin e, bu bilgiler eşliğinde e, ilaçlarımızı tanımlaması ve bu tanımlanan ilaçların otomatikman kimlik kartlarına aktarılması şeklinde e, bir hekim arayüzümüz var. Ve biz burada tamamıyla bir adaptör görevi görüyoruz. Hekim arayüzümüz de bu kadardır. E, projemizin genel hatları budur. E, dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz.